Ankara Masası özel yayınında Gürkan Zengin'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Siyasi gündem her zamanki gibi yoğun, hiç boş bir aralık bırakmıyor.
Türkiye, tabii Türkiye'de öyle.
Siz de çok yoğunsunuz. Ben takip ediyorum sizi. Ne dersiniz? Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın biraz önce Cuma çıkışı yeni anayasa konusunu sordu gazeteci arkadaşlarımız. Bir cevabı vardı biliyorsunuz. Hazırlıklarımızı bitirmek üzereyiz. Hem MHP ile İttifak Partisi lideri Sayın Bahçeli ile hem de STK'larla, diğer siyasi partilerle görüş alışverişinde bulunacağız dedi. Bir yandan da Sayın Bahçeli'nin bir iki gün önce bir 100 maddelik yeni anayasa açıklaması vardı. Bir yandan bakıyoruz CHP'de önce sistem değişmeli, güçlendirilmiş başkanlık, ardından yeni anayasa diyor. İşte İYİ Parti şu anda güçlendirilmiş parlamenter sistemle ilgili çalışmalarımızı bitirmek üzereyiz diyorlar. Şöyle bir yeni anayasa konusundan bir isterseniz başlayalım.
Gökhan Bey, bu yeni anayasa mevzu bir muamma. Tam da sözünü ettiğiniz faktörler sebebiyle bir muamma. Anayasa demek toplumsal mutabakat metni demek. Toplumsal uzlaşma demek. Siyasi partilerin, STK'ların, halkın genelinin. Böyle bir ortam yok. Dahası şöyle bir durum var. Yani iktidar blokuyla muhalefet bloku, Millet ve Cumhur İttifakları çok temel bir meseleye farklı gözlerden bakıyorlar. Nedir o? Sistem ne olacak? Yani bir tanesi parlamenter sistemde ısrar ediyor ve burada bir mutlak pozisyon almış vaziyette. Ötekiler de AKParti ve MHP'de Türk tipi başkanlık sisteminde ısrar ediyorlar ve orada da onların mutlak bir pozisyonu var. Siz şimdi böylesine temel bir konuda ve seçimlere gidilirken ellerindeki en önemli malzeme bu. Özellikle muhalefet blokunun. Böyle bir ortamda yeni anayasa yaparak, yeni anayasada ne yazacaksınız? Zaten Sayın Cumhurbaşkanı daha önce açıkladı. Biz başkanlık sistemini baz alarak bir anayasa taslağı hazırlıyoruz dedi. Devlet Bey'in 100 maddesinde de bu yaklaşım hakim görüyoruz. Dolayısıyla yani CHP'nin, İYİ Parti'nin, HDP'nin, ötekilerin, yeni gelen partilerin hepsinin temelden karşı oldukları bir başkanlık sistemi, yarı başkanlık sistemi, Türk tipi başkanlık sistemi ortadayken anayasaya bunu yazmakta kararlıysanız nasıl olacak da yeni anayasa yapacaksınız? Dolayısıyla bu bir muamma. Bu işin, bu sorunun cevabını da veremediler. Eğer yeni anayasa arayışları bir siyasi taktik değilse, bir işte biz hala işte ne diyelim yaratıcı, yapıcı, reformist bir siyasi hareketiz, siyasi blokuz, yeni anayasa, Türkiye'nin demokratikleşmesi, böyle bir görüntü, tırnak için alıyorum, görüntü vermek derdinde değilseniz bir. İkincisi, ya da anayasa değişikliklerini parlamenter sisteme dönüşün manevrası olarak düşünmüyorsanız, yani oy oranlarındaki gerilemenin ve bir sonraki seçimi kazanamayacağınızı eğer düşünüyorsanız, Parlamenter sistemde yeniden iktidar olma şansınız olacağı için bu anayasa değişikliklerini, anayasa arayışlarını bir manivela olarak kullanmak niyetinde değilseniz o zaman nasıl bir yeni anayasa olacak?
Bunu iktidar için söylemiyorsunuz galiba.
İktidar için söylüyorum.
Ama çünkü iktidar güçlendirilmiş parlamenter sisteme çok uzak bakıyor sanki.
Gayet iktidar için söylüyorum. Çünkü şu anda evet. Bakın şu anda elbette uzak bakıyor ama anketlerde eğer işte 2023'te mi olacak? En geç 2023'te olacak. Daha erken mi olacak? Bir seçimde eğer %50 artı 1'i alamayacaklarını kesin kes emin olurlarsa o zaman iktidarda kalmanın aracı parlamenter sisteme geçiştir. Bu çok açık. Çünkü AKParti birinci partidir. Hala birinci partidir. MHP ile kuracağı bir koalisyonla yeniden parlamenter sistemde de olsa Türkiye'nin yönetiminde kalma ihtimalleri vardır. Ama bir şartla söylüyorum. %50 artı 1'i asla alamayacaklarına ikna olurlarsa, kanaat getirirlerse. O yüzden acaba bu anayasa değişiklikleri bunun bir manevrası mı diye de insan düşünüyor, düşünüyor. Zira dediğim gibi ortada zaten sistemde temel bir ayrılığınız var. Nasıl olacak da ortak anayasa yapacaksınız?
Yıllarca CNN Türk'te birlikte çalıştığınızı bildiğim Cüneyt Özdemir'in dün enteresan bir yorumu vardı. Cüneyt Özdemir kendi yayınında asıl iktidar Devlet Bahçeli diyor. Devlet Bahçeli ne dediyse oldu diyor şu ana kadar. En güçlü siyasetçi şu anda Devlet Bahçeli diyor. Yani Devlet Bahçeli bir ön mü aldı yine bu yeni anayasayla?
Yok yani
Söz gelimi oy oranlarında diyelim ki MHP'nin çok ciddi bir düşüş var. Buradan belki bir güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçişte tekrar, tekrar iktidar ihtimalini güçlendirmek için bir manevra olabilir mi?
bunu yani AK Partililer daha önce hazırlamaya başlamışlardı bir anayasa değişikliği hazırlığı. Malum onların da devam ediyor. Devlet Bey'inki ya da MHP'ninki böyle bir hızlandı. Çalışmalar hızlandı ve 100 maddelik bir tasarıyı ortaya çıkarıverdiler. Dolayısıyla daha hızlı hareket ettikleri söylenebilir. Evet ama bu anayasa yapalım, yeni anayasa yapalım arayışları AK Partililer zamanında, AK Partililerin inisiyatifiyle başlamış ve uzun aylardır da beklediğimiz ama anladığım kadarıyla önümüzdeki haftalarda da ortaya çıkacak olan bir metin. Dolayısıyla ikisinin bu konuda bir genel mutabakatı var ama hani bir temel sorunun cevabını veremiyorlar. Nasıl anlaşacaksınız? Yani iki partinin anlaşmasıyla anayasa değişmiyor. Referanduma götürecek çoğunluğunuz yok. Hem muhalefet blokunda hem kitleler bazında kutuplaşmış bir siyasal ortam var. Mutabakat yok. Yani parlamenter sistem mi, başkanlık sistemi mutabakatı yok. Yani bir sistemin sadece sistemdeki mutabakatsızlığınız bir maddede anlaşmazlık değildir. Bir sistemde anlaşmazlığınız, anayasa hukukçuları daha iyi bilir, çok sayıda maddeyi, sistemi, devlet teşkilatının akışını, anayasa girecek maddeler bağlamında söylüyorum, etkileyecektir. Dolayısıyla bu konuda mutabakata varmadan ben anayasa hazırlıyorum, iktidar ortamında anayasa konuşacağım, muhalefetle de konuşacağım demenin pek bir karşılığı yok.
Onu söylemeye çalıştım.
Zaten sivil toplum kuruluşlarıyla da görüşeceğiz dedi Sayın Cumhurbaşkanı. Biraz şeye bakalım mı? CHP'ye, İYİ Parti'ye. İYİ Parti biraz ödevimizi çalışıyoruz havasında. Yani güçlendirilmiş parlamenter sistemiyle ilgili ben ödevime önce çalışayım sonra konuşayım diyor. CHP'nin de sözcüleriyle bakıyoruz. Sözcüleri de birazcık yeni anayasanın zamanı değil, önce sistemi bir konuşalım, sistemi bir olağan haline getirelim diyor. CHP'nin genel yaklaşımlarını nasıl buluyorsunuz?
Yani bu konuda söylediği doğru. Demin benim söylediğimi söylüyorlar. Haklılar. Sistem üzerinde mutabakata varılmadan bir anayasa değişikliğini konuşmak abesle iştigal olur bir şey değil. İYİ Partililer, CHP'liler, İYİ Partililer bu parlamenter sistem, güçlendirilmiş veya iyileştirilmiş parlamenter sistem konusundaki ev ödevlerini nasıl bir ödevse bu aylardır ve aylardır getiremediler gitti. Yani yayınlarda da hep konuşuyoruz. Yahu ne getirecekseniz getirin. Ondan sonra da metinleri buluşturun. Bakın Gelecek Partisi bir metin çıkarttı. Anladığım kadarıyla Ali Babacan'ın Deva Partisi'nde de bir metin ortaya çıktı. Muhatapları belli ama hani İYİ Parti'nin ne getireceği, nasıl bir şey getireceğini anlayamadık. Sistemik bir şey getireceğini söylüyor. Aylardır bekliyoruz. Ha bugün ha yarın diye getirecek. O gelecek. Sonra da o Millet İttifakı bloku içinde bu konuda bir mutabakata varacaklar. İnce ayarlar yapılacak ve ortak bir metin çıkartmak zorundalar. Ortak bir metinle halkın karşısına çıkmak zorundalar. Biz böyle bir parlamenter sistem istiyoruz diye. Yani Haziran'da seçim olacak diye tahminini dile getiren Meral Hanım. Şimdi sonbaharda olabilir diye de konuşan şeyler var. İYİ Parti temsilcileri oluyor. Yani hani sizin güçlendirilmiş parlamenter sistem öneriniz? Aylardır niye getirmiyorsunuz? Ötekilerle buluşup neden bir mutabakata varamıyorsunuz? Bir metin önüne koyamıyorsunuz milletin? Sorulması gereken bir sorudur. Getirirler herhalde. Biraz daha bekleyelim bakalım.
Anladığım kadarıyla çok yakın bir zamanda biraz bu yeni anayasa meselesi öne çıkacak, öyle görünüyor. Ben biraz sosyal medya ne diyeyim, karşılıklı diyalogunu mu diyeyim, onu konuşmak istiyorum.
Ya.
Sizin deneyimli bir televizyoncu olduğunuzu, gazetecisiniz ama yılların televizyoncususunuz. Benim de çok değer verdiğim bir televizyoncusunuz.
Eksik olmayın. Sağ olun Gökhan Bey.
Özellikle sosyal medyada çok enteresan bir şey başladı. İşte bu önce 20'li yaşlar challenge'ı, ardından AK Parti'nin animasyonu yayınlandı. AK Parti'nin animasyonuna karşı CHP bir animasyon hazırlıyorum dedi. İşte karşılıklı sosyal medyadan restleşmeler söz konusu. Siz bir televizyoncu olarak özellikle nasıl görüyorsunuz veya iletişimci olarak nasıl görüyorsunuz bu siyaset biraz dijital medyaya mı kaydı, sosyal medyaya mı kaldı? Yani biraz pandeminin de aslında getirdiği bazı nasıl söyleyeyim medya buluşmalarının engellemesi de söz konusu olabilir. Kapanma biraz sanki bu alana kaydırdı karşılıklı söylemleri.
Ben bunu pandemiyle kapanmayla irtibatlandırmıyorum. Bunun AK Parti'nin gençlere ulaşamama sorununu çözme arayışı olarak görüyorum doğrusunu isterseniz. Şu sevindirici, gelirim bunun ayrıntısına. Sevindirici olan şu, siyasi rekabette mizah unsurunun, karikatür unsurunun, işte animasyonla, şununla bununla yöntemi değişebilir ama mizah unsurunun siyasette bir rekabet alanı olarak devreye girmesi güzel. Niye? Çünkü biz AK Partili yıllarda bu mizah, siyasi mizahı kaybettik. Gazetelerde siyasi karikatürler yok oldu. Siyasi hiciv yok oldu. Bakın Türkiye, böyle birkaç ülke vardır. Rusya bunlardan bir tanesidir. Türkiye bunlardan bir tanesidir. Dünyada birkaç ülke bu siyasi hiciv konusunda, siyasi mizah konusunda çok öndedir. Karikatür dergileri, mizah dergileri yani yüz binler satmıştır. Böyle bir gelenek vardır. Biz Nasrettin Hoca'nın çocuklarıyız. Espri, mizah, yani kuvvetli otoriter yönetimlerin hüküm sürdüğü dönemlerde bile ifade yolu olarak devreye girmiş, kullanılmış bir alandır. Ama biz yani işte o Bedri Karamanlar, Nihar Tüblekler, işte Oğuz Arallar, yüzlerce yani sayacağınız karikatüristler yetişmiştir. Bunların çoğu siyasi hiciv üzerinde uzmanlaşmış insanlardır ve biz çok güzel, bu millet, bu seçmen senelerce çok güzel karikatürler, çok güzel siyasi eleştiriler karikatür üzerinden gördü. Gazetelerin birinci sayfalarında.
Rahmetli Özal, rahmetli Erbakan.
Tabii Bedri Koraman'ın karikatürleri herkes hemen akla gelen şeylerdir ve bu adamlar, yani Demirel olsun, Özal olsun, bunlara son derece hoşgörüyle yaklaşan siyasi liderlerdi. Ve biz birinci sayfalarda renkli ve çok şık karikatürler, hem de hiciv özellikli karikatürler görürdük. AK Partili yıllarda bu kalktı. Yani bir karikatüre, siyasi mizaha tahammülsüzlük ortaya çıktı. İnşallah diyorum bu animasyon üzerinden başlayan rekabet bu yolu yeniden açar. Bu animasyona gelince doğrusunu isterseniz hani dedim ya, siyasi mizahın siyasi rekabet alanına girmesi iyi oldu ama bu bizatihi bu animasyonun öyle çok da başarılı olmadığını düşünüyorum. İnşallah daha yenileri, daha yaratıcı olanları, daha zekice olanları da devreye sokulur diye düşünüyorum. Şimdi CHP'ninki bu saatlerde bir gelecekti. Bugün yarın gelecekti galiba. Bunu daha göremedik ama bunun devam etmesi çok iyi bir şey olur.
Bir ara dün dendi sanki de sanki bugün mü hazırlanacak? Bugün için bir şey söylediler, evet.
Tabii. Gelir herhalde ama hani bu devam etse hoş olur. Hani böyle bir, ama siyasetin ana rekabet alanları, mücadele alanları devam eder. Bu daha çok gençlere hitap edecek bir iş. Saadet Partisi aslında bu konuda öncülük yaptı. Saadet Partisi'nin yani çok böyle milyonlarca insanın izlediği, gençlerin izlediği şeyler oldu. Karikatürleri oldu, animasyonları oldu, esprili, ince eleştirileri oldu.
Esprili, ince sözler, özlü sözler.
Çok şık işler yaptılar. Nasıl bir ekip çalışıyor bilmiyorum orada ama hani o önemli bir alan. Özellikle gençler açısından, hele de AK Parti gibi gençlere ulaşmakta zorluk çeken bir parti için önemli bir alan. Herkesin bu alana girmesinde büyük fayda var.
Evet. Şimdi biraz siyasette bir sıkışma var mı? Onu özellikle sormak istiyorum. Çünkü şöyle bir baktığımızda evet bir Cumhur İttifakı var. Bir yandan da Millet İttifakı. Önemli bir partinin il başkanıyla bir mülakat yapmıştık. Sayın Akşener'in işte Millet İttifakı'ndan Cumhur İttifakı'na geçip geçmeyeceğini sormuştum. Öyle bir düşüncemiz yok demişti. Ama bu ittifaklar anladığım kadarıyla seçim sathına doğru tekrar üzerinden geçilebilecek, incelenebilecek şeyler. Bugün Ümit Özdağ'ın bir açıklaması vardı. İşte yeni parti kuracağından. İşte Sayın Vekil İnce'nin partisine geçeceği tahmin edilen bazı siyasetçiler işte CHP'den istifa etmeye başladılar. Ne düşünüyorsunuz? Siyasette bir sıkışma var mı bugünlerde?
Uzun zamandır var. Sıkışılan alan bu %50+1'in getirdiği ne diyelim zemin. %50+1 olduğu andan itibaren bu siyasi kutuplaşma ortamında çok küçük partiler bile, birkaç yüz bin oy alan partiler bile hayati önem arz etmeye başladı. Geçtiğimiz yayınlarda sizinle yaptığımız röportajlarda konuşmuştuk. Yani böyle marjinal gruplar, radikal unsurlar bile önem arz etmeye başladılar. Ana akım medyanın, ana akım siyasi hareketlerin gözünde. Medyanın da öyle ama asıl...
Çok küçük bir ekleme yapayım müsaade ederseniz.
Yani,
Bu Sayın Ekrem İmamoğlu ile işte elini arkasından bağlayıp yürümesi, işte Sayın Mansur Yavaş'ın sürekli gündemde tutulması.
buyurun.
Bütün bunlar da bu sıkışmış siyasetin aslında göstergeleri olabilir mi?
Ya o tür şeyler, özellikle bu işte Ekrem İmamoğlu üzerinden yürüyen kampanyalar, AK Parti'deki ne diyelim genel oy kaybının, zemin kaybının biraz birer tezahürleri gibi duruyor. Bakın AK Parti son zamanlarda bu sadece son birkaç haftaya sığan başlıklara bir bakın. Mesela bir, bu lebalep kongreler meselesi. Yani pandemi ortamında kendi partililerinin yaptığı kongrelerde insanların rahatça gitmesi gelmesini toplumda yarattığı bir rahatsızlık. Arkasından bu 128 milyar dolar aynı günlere denk geldi. İşte nasıl eridi? Nereye gitti bu para? Nasıl satıldı? Hangi kurdan alındı? Kim aldı? Bu soruların cevaplandırılamamış olmasını yarattığı sıkışma. Ardından o günlerde bir pudra şekeri meselesi çıktı biliyorsunuz. AK Parti Genel Merkezi'ndeki bir çalışanın işleri, ilişkileri. Arkasından bir bakanın kendi şirketinden bakanlığa, devlete dezenfektan sattığının ortaya çıkmış olmasını yarattığı sıkışıklık, sıkıntılar. Düşünün bunlar böyle üst üste koyduğunuz zaman bir ne yapalım, nasıl kurtulalım, nasıl çıkalım bir çıkış arayan bir parti. Ve bunun üzerine bir de işte böyle işte kamera genelgesi geldi. Arkasından bakıyorum Ekrem İmamoğlu işte türbede elleri arkada yürüdü falan gibi. Şimdi bunlar yani biraz siyasetsizliğin, biraz siyaset üretememenin, biraz kitlelere ulaşamamanın veya yapılan yanlışların toplumda yarattığı rahatsızlıkları atabilmenin, başka yollara, başka yönlere kaydırabilmenin arayışları. Ama pek hoş arayışlar değil, çıkış yaratacak arayışlar değil. Yani siyasetsizlik sorunu yaşıyorlar. Muhalefette de benzer bir tablo var. Yani bu kadar yıpranmış bir iktidar karşısında muhalefetin hala bir ciddi alternatif oluşturamaması. Ben anketlere çok fazla itibar etmiyorum ama sokakta da gördüğümüz bir şey. Yani umudu yaratamama, hep yayınlarda konuştuğumuz tablo. İşte dönüp Ekrem İmamoğlu elini arkasına koydu. Ekrem İmamoğlu işte İstanbul Kanal İstanbul konusunda şunu dedi, bunu dedi. Bunun üzerinden soruşturma açmalar, ön inceleme yapmaya çalışmalar. Yani bir kriminalize etme çabaları İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'nı. Başka alanlardan girin, başka yani yapamadığı, sizin daha iyi yaptığınız, onların yapamadığı işler üzerinden yürüyün siyasette, genel siyasette, yerel siyasette. Bunlar değil de böyle İçişleri Bakanlığı üzerinden yürüyen bir takım operasyonlar, soruşturmalar. AK Parti'de bir sıkışmışlık var, yoğun bir sıkışmışlık var. Bunu nasıl aşacaklar doğrusu bilemiyorum. Hiç yaratıcı öneriler de gelmiyor, yaratıcı uygulamalar da görmüyoruz. Hep böyle dediğim gibi bakanlıklar üzerinden, soruşturmalar üzerinden veya işte medya manipülasyonları üzerinden bu temel sorunları aşmaya çalışıyorlar. Gittikleri yol o anlamda doğru bir yol değil. Yani onlara %50 artı 1'i blok olarak söylüyorum kazandırabilecek bir formül değil. Ama bunu ne kadar fark ediyorlar tartışılır. Sıkışmışlık buralarda.
Evet. Muhalefetin de çare olma noktasında ürettiği argümanlar anladığım kadarıyla sizin çok eleştirdiğinizi bildiğim için çok yeterli bulmuyorsunuz.
Evet. Maalesef, maalesef. Yani bu kimi yorumcular bunu söylüyorlar, anket yapan işte araştırma şirketleri de söylüyorlar. Yani şu anda Türkiye'de 2001 ortamı var. Hani 2001 biliyorsunuz o koalisyon, önceki koalisyon işte MHP'nin, Anavatan'ın, DSP'nin koalisyonunun yarattığı tahribat, yolsuzluklar da var, beceriksizlikler de var, o depremin altında kalma durumları da var. Millet bir çıkış aradı, bir boşluk vardı, ekonomik kriz vardı. Bunun üzerine AK Parti sular seller gibi geldi. Bir farklı arayış olarak, farklı alternatif olarak bunlar gitsin. Yani hepsini, neredeyse hepsini parlamento dışında bıraktı seçmen. Böyle bir arayış ve bir boşluk ortamı bugünlerde de var gibi duruyor, görünüyor. Ama hani nerede bunu değerlendirebilen bir muhalefet? Yani lider arayışı var. Ortam bir lider yaratmak durumunda, bir hareket yaratmak durumunda daha o liderin ya da o hareketin, o kadronun ortaya çıktığını söylemek mümkün değil. Buna yeni hareketli, yeni partileri de söylüyorum. Belki bu yaz biraz daha hareketlenecek ortam biraz daha bir şeyler görür müyüz diye düşünüyorum ama şu anda büyük kitlelerin, ama çok büyük kitlelerin evet bunlar gitsin ama şunlar gelsin, özellikle ikinci boyutu itibariyle şunlar gelsin diyebileceği, parmağıyla işaret ettiği, evet bu adamdan olur, bu hareketten olur, bu kadro iyi görünüyor diyebildiğini ben düşünmüyorum.
Evet. Yayınımızın sonuna geliyoruz. Son 1-2 dakikamız kaldı. Ben özellikle bugün Sayın Savunma Sanayi Başkanı'nın enteresan bir açıklaması vardı. F-35'lerle ilgili bir mektuptan bahsediyor. ABD'nin son mektubu bizi haklı çıkardı diyor. Bilmiyorum, inceleme fırsatınız oldu mu son açıklamasını Sayın Savunma Sanayi Başkanı'nın?
O kadarını biliyorum. O kadarını biliyorum. Amerika'nın mektubunu da
Nasıl görüyorsunuz? Yani özellikle şöyle bir kelime kullanıyor biliyorsunuz. Diyalog dönemi başladı ve hani buradan bir açılım olabilir gibi bir his oluşmuş. Yani ifadelerinde bir açılım olabileceğini, o diyalog kapılarının açılacağını anlatmaya çalışıyor gibi geldi bana. Ne dersiniz?
Türk-Amerikan ilişkileri diplomasiyle çözülemeyecek kadar mutlak bir pozisyon sertliğinde gelmiş ilişkilerdir bugün itibariyle. Amerika'nın S-400 tavrı Suriye'nin kuzeyinde PKK'ya devlet kurdurma stratejik hedefi ve Fethullah Gülen çetesine ev sahipliği yapma ve onu koruma, himaye etme kararlılığı devam ediyor. Bu kararlılık devam ettiği sürece efendim F-35 şöyle olur, işte şurada bu olur, böyle güzel sözlerle, diplomatik hareketlerle, diplomatik hamlelerle bir gün bir adım ileri, iki adım geriyle Ankara-Washington ilişkileri çözülemez. Bugün tarihin çok önemli bir kavşak noktasında bu ilişkiler. Bir süredir de öyle, uzunca bir süredir de öyle. Dolayısıyla ben bu F-35'e nasıl girilecek bunu da anlamış değilim. Bunu da mümkün görmüyorum. S-400 sorununun çözümünü de mümkün görmüyorum. Türkiye'nin bunu elinden çıkartmasını talep ediyorlar. Bunun dışında hiçbir şeyi kabul etmeyiz diyorlar. Ve Türkiye'nin bunu elinden çıkartması diye, çöpe atması, başka ülkeye satması diye bir şey söz konusu olamaz. Dolayısıyla bu çözülemez. Dediğim gibi Suriye ve Fethullah Gülen desteği de PKK anlamında söylüyorum, devam ediyor Amerikan yönetiminin. Burada bir mutlak pozisyonlar var. İki taraf açısından da. Bunlar diplomatik ifadeler. Bir yere varacağını da düşünmüyorum. Bu kriz böyle çözülmeyecek. Çok açık.
Yani biz kendi uçağımızı yetiştirmenin çaresine bakacağız veya başka bir ülkeden almanın yoluna bakacağız.
Yani kendi uçağını yetiştirme zaman meselesi.
Öyle görünüyor galiba.
Başka ülkeden alırsın ihtiyacına göre. Türkiye kendi coğrafyasında asla alternatifsiz bir ülke değildir. Nüfusuyla değildir, ekonomik gücüyle değildir, askeri gücüyle değildir, stratejik konumuyla değildir. Yani böyle şu ya da bu ülke Türkiye'yi bir konuda sıkıştıramaz. Bir konuda mutlak pozisyon dayatamaz. Türkiye öyle bir ülke değil. Amerikalıların sorunumuz Ankara-Washington ilişkilerinde Amerikalıların bunu anlamamış olması. Onlar 50 yıldır sürdüre geldikleri o patronaj ilişkisinin devam etmesini istiyorlar. Meseleyi Tayyip Erdoğan olarak görüyorlar. Tayyip Erdoğan otoriter bir yönetici, bize karşı, İslamcı, otoriter bilmem ne. Yani bu tür suçlamalarla Türkiye'nin meselesinin bu olduğunu düşünüyorlar. Hayır, yeni bir Türkiye oluştu. Yani milli gelir itibariyle, toplumsal özgüven itibariyle, askeri yapı itibariyle, askeri savunma sanayi itibariyle ve böyle dayatmalarla siz Türkiye'nin elinden ne S-400 alabilirsiniz, ne de böyle işte Kuzey Suriye politikasını değiştirebilirsiniz, ne Türkiye'nin askeri harekatlarını durdurabilirsiniz. Ha, ekonomik olarak Türkiye yanlış bir takım hamlelerle, yanlış bir takım ne diyelim ekonomi politikalarıyla, finansal politikalarla, biraz hovardalıkla, hoyratlıkla ekonomisini savunmasız bir hale getirdi. Amerikalılar bunu istismar ediyorlar. Buradan vuruyorlar. Buradan bir şey elde etmeye çalışıyorlar.
Burada Amerikalıların çok ciddi bir istismar söz konusu.
O.
Özellikle Ermeni soykırımı, sözde Ermeni soykırımı kelimesini de o şekilde kullanması da aslında aynı istismarcılığın devamı değil mi?
Adamlar gücü var, finansal gücü var, kullanıyor. Tabii. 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 Onu yapan, yani bilmem kaç yönetimin kullanmadığı, kullanmaya cesaret etmediği, niyetlenmediği, son anda döndüğü, seçmenlerine bu kadar söz vermiş olmasına rağmen bir hamleyi bu yönetim yapıyorsa ben buna hiç şaşırmadım. Çünkü bu yönetim Temmuz 2016 15 Temmuz darbesini yapan yönetimdir. Bu yönetim PKK'ya silah veren yönetimdir. Biden'dan bahsediyorum. PKK'ya silahlandırmaya başlayan 2014 Ekim'de yönetimdir. Bu yönetim Fethullah Gülen'e darbe yaptıran yönetimdir. Bu yönetim Fethullah Gülen'i himaye eden yönetimdir. Bu yönetim S-400 ambargosunu Türkiye'ye koyan ve Türkiye'yi CAATSA yaptırımlarında hasım devlet diye nitelendiren yönetimdir. Nasıl çözülecekmiş bunlar diplomatik manevralarla? Hani böyle bir işte ilişkileri toparlayabiliriz, yeni bir diyalog alanı falan. Böyle bir şey yok. Bu mutlak bir pozisyondur. Bu kavga verilecek, bir bedel varsa ödenecek. Zaman içinde neyin ne olduğunu bütün aktörler görecek. Yani Türkiye kendi gücünün sınırlarını gördüğü gibi Amerika'da Türkiye'yi hangi alanlarda, nerede, ne dereceye kadar baskı yapabileceğini görecek. Buna emin olduktan sonra ne bileyim darbelerle, şununla bununla Türkiye'de iktidar karar organlarını değiştiremeyeceğini görecek. O tekrar oturulacak masaya ve konuşulacak, adam gibi konuşulacak. Şu anda böyle bir yukarıdan konuşma var. Ben söylerim sen yaparsın. Zaten 50 yıldır böyleydi, 60 yıldır böyleydi. Bundan sonra da böyle olacak. Dayatması var. Türkiye'de dediğim gibi finansal açıdan sıkıntılı bir durumda olduğu için bir alttan almaya çalışıyor. Ama politikalarına yansıtmıyor. Yansıtamaz da zaten. Yani böyle bir toplum da yok. Böyle bir ülke de yok. Dolayısıyla bu ilişki böyle diplomatik ifadelerle, nezaket cümleleriyle halledilebilir bir ilişki biçimi değil artık.
Gazeteci Gürkan Zengin, katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Çok sağ olun.